Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yeni bir üniteye başlıyoruz. Destek ve hareket sistemi. Yine kitabımızdan sayfa sayfa ilerleyeceğiz. Önce iskelet sisteminden bahsedeceğiz. Sonra eklemlerden, kas sisteminden, bir de destek ve hareket sistemi hastalıklarından bahsedeceğiz. İnsanlarda ve diğer omurgalı hayvanlarda iç iskelet var biliyorsunuz ve bu iç iskelet kemik ve kıkırdaktan yapılı. Köpek balığı gibi bazı istisnalar var tabi. Onların iç iskeleti tamamen kıkırdaktan yapılı. Fakat biz şimdi insan fizyolojisini işlediğimiz için insandan bahsediyoruz. Kemik ve kıkırdaktan yapılı bir iç iskeletimiz var. Bu iskeletin etrafını kaslar sarıyor ve kemiklerin arasında eklem bölgeleri var. Yani e, kemikler, kaslar ve eklemler birlikte aktif hareketimizi sağlayabiliyor. Destek ve hareket sistemimiz kıkırdak, kemik, kas, eklem olmak üzere çeşitli elemanlardan oluşuyor. İşte bu elemanların hepsini şöyle bir inceleyeceğiz. Özelliklerine bakacağız. İskelet sistemi insanda kemik ve kıkırdak dokudan oluşur dedik. İskelet sisteminin görevlerine önce bir bakalım. Kaslar ve kemiklerle, eklemlerle birlikte neyi sağlıyor? Vücudun hareketini sağlıyor. İç organlara ve kaslara bağlanma yüzeyi oluşturuyor. Bakın özellikle şurada e, kaburga kemiklerimizin altında kalan kalp ve akciğer gibi organlara bağlanma yüzeyi oluşturabiliyor. Ayrıca yine kaslara bağlanma yüzeyi oluşturuyor. Yine iskelet sistemi ve kaslar vücuda şekil veriyor. İç organları koruyor. Yine önemli organlarımız mesela kafatası kemiklerimiz beyin dediğimiz organımızı koruyor. Kaburga kemiklerimiz yine e, kalp, akciğer gibi önemli organları koruyor. Kalsiyum, fosfat, magnezyum gibi mineralleri depolamak yine iskelet sisteminin görevlerinden, kemiklerin yapısında bu mineraller var. İliklerde kan yapımını sağlamak, e, süngerimsi kemik içinde biraz sonra göreceğiz. Kırmızı kemik iliği var. Orada kan hücreleri üretilebiliyor. Alyuvar, akyuvar dediğimiz kan hücreleri, yine kan pulcuğu dediğimiz hücre parçacıkları buralardan oluşuyor. Şimdi şu iskelet kısmını birazcık büyütelim ve iskelet üzerinde bazı özelliklerden bahsedelim. İnsan iskeleti arkadaşlar, baş iskeleti, gövde iskeleti, bir de üyeler iskeleti olmak üzere çeşitli bölümlerden oluşuyor. Baş iskeletine baktığımızda alt çene kemiği hariç diğer kemiklerin oynamaz eklemlerle böyle testere dişi gibi birbirlerine kenetlendiklerini görüyoruz ve hareketsiz olduğunu görüyoruz. Alt çene kemiği hareketli, yani oynar ekleme sahip. Fakat kafatasındaki diğer kemikler oynamaz eklemlerle birbirine tutunmuş vaziyette. Kafatasında çeşitli boşluklar olduğunu görüyoruz. Bakın gözün olduğu, burnun, kulağın olduğu, yine e, omuriliğin çıktığı bölgede çeşitli boşluklar olduğunu görüyoruz. Daha sonra bakın gövde iskeletimiz var. Gövde iskeletinde şurada ortada sağlam bir kemiğimiz var. Bu ne kemiği? Göğüs kemiği e, ve darbelere karşı ilk koruyucu kemiğimiz göğüs kemiği. Bu yüzden oldukça önemli. Arkada boynumuzdan kuyruk sokumuna kadar ilerleyen omur kemiklerimiz var. Ve bu omur kemiklerimiz ilk iki omur dışında e, aralarında yarı oynar eklem var ve e, kısıtlı da olsa hareket yeteneğine sahibiz. Özellikle şu bel bölgemizde daha çok hareket imkanına sahibiz. Kaburga kemikleri göğüs kemiğiyle önden, omur kemikleriyle arkadan bağlantı yapmak suretiyle böyle bir kafes oluşturuyor bakın. Bu şekilde. Toplam yirmi dört tane kaburga kemiğimiz var. on iki bir tarafta, on iki bir tarafta. Bunlardan ilk yedi tanesi ayrı ayrı göğüs, göğüs kemiğine ve omur kemiklerine bağlı. E, sonraki üç tanesi birleşip bakın buraya bağlanmış. En altta birer tanesi burada yüzücü kaburgalar olarak uçları boşta, yani göğüs kemiğine bağlanmamışlar. Bu da bizim bel kısmımızdaki hareket kolaylığı açısından önemli. Şurada arkada bakın kürek kemiğimiz var. Yine göğüs kemiğini kürek kemiğine bağlayan bir kemiğimiz var. Buna da köprücük kemiği diyoruz. Burası leğen kemiğimiz, yine gövde iskeletine ait bir kemik. Bunların bazıları yassı kemik, bazıları düzensiz şekilli. Onlardan da biraz sonra bahsedeceğim. Üyeler iskeletine baktığımızda kol ve bacakları görüyoruz. Kolumuzda şu üstteki kemiğimizin adı bakın pazu kemiği. Pazu kemiğinden sonra dirseğimizden sonra iki parçalı bir kemik olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi dirsek kemiği, diğeri ön kol kemiği. Şu kısımda bilek kemiklerimiz var. Şunlar da el kemiklerimiz. Burada arkadaşlar şunlar bakın uzun kemik özelliğinde, e, boyları daha uzun olan adı üstünde kemiklere biz uzun kemik diyoruz. Biraz sonra yapısını da göreceğiz. Bileklerimizde bulunan kemikler kısa kemik özelliğinde. El parmak kemiklerimiz yine uzun kemik özelliğinde. Çünkü biraz sonra size ilik kanalı ve sarı ilikten bahsedeceğim. Parmak kemiklerimizde bunlar bulunduğu için uzun kemik özelliğinde. Kimler kısaymış? Şu e, el bilek ve ayak bilek kemiklerimiz, buralar kısa kemik özelliğinde.
Uzun kemik başka nereye örnek verebiliriz? Vücudumuzun en uzun kemiği bakın uyluk kemiği. Yine diz kapağımızın altında iki parça bir kemik görüyoruz. İkisi de yine uzun kemik. Önde bulunan kaval kemiği, arkada bulunan baldır kemiği. Şurada diz kapağı kemiğimiz var bakın. Düzensiz şekilli kemiklerden bu da hem omur kemiklerimiz hem de diz kapağı kemiğimiz belli bir şekli olmadığı için düzensiz şekilli kemik olarak karşımıza çıkıyor. Burada yine ayak parmak kemikleri uzun kemik fakat bilek kemikleri kısa kemik özelliğinde. Yassı kemiğe örnek verirsek kafatası kemiği, buradaki bakın göğüs kemiği, arkadaki kürek kemiği, şuradaki kalça kemiği e, yassı kemiklere örnek. Uzun kemik, yassı, kısa ve düzensiz şekilli kemik olmak üzere dört çeşit kemik var. Bunların arasındaki farkları da biraz sonra incelemeye başlayacağız. Biraz önce kafatası kemiklerinin e, alt çene kemiği hariç birbirlerine testere dişi gibi e, birleştiğini söylemiştim. Oynamaz eklem demiştim. Omurlar arasında yarı oynar eklem var demiştim. Diğer bölgelerde ise bakın omuz, dirsek, bilek, diz, ayak bileği, yine parmaklarımızın arası gibi hareket yeteneği daha fazla olan eklemlere oynar eklem diyoruz. Yine yapı olarak onu da inceleyeceğiz. Kıkırdaklardan biraz bahsedelim yine bu şekil üzerinde. Burada kaburga kemiklerinin göğüs kemiğiyle birleştiği noktalarda kıkırdak bölgeler var. Yine burnumuz, kulağımız, burundan sonra işte soluk borumuz, bronşlarımız, bunlar kıkırdak yapılar. Kulakta e, orta kulağa doğru ilerleyen bir yapı vardı hatırlayın, östaki borusu, yine kıkırdak yapı. Burada uzun kemiklerin baş kısımlarında yine kıkırdak bölgeler var. E, eklem bölgeleri, özellikle oynar eklemin olduğu bölgelerde eklem kıkırdağı dediğimiz yapılar var. Ve bizim boyca uzamızı, uzamamızı sağlayan uzun kemiklerin boyun ve baş kısımlarının arasında epifiz plağı dediğimiz boyca uzamayı sağlayan yine kıkırdak bölgeler var. İnsan iskeleti embriyonik dönemde aslında tamamen kıkırdak yapıda. Gelişmenin ilerleyen dönemlerinde ne oluyor? Bazı bölgeler kemikleşmeye başlıyor. Ve bu canlı dünyaya geldiğinde bazı bölgelerin hala kıkırdak olarak kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Nereler oralar işte? Burun gibi, kulak gibi, soluk borusu, bronş, işte östaki borusu gibi yapıların, yine e, uzun kemiklerin uçları gibi yapıların kıkırdak olarak kaldığını görüyoruz. Biraz önce bahsettiğim bu boyca uzamayı sağlayan epifiz plağı ise e, belli bir yaştan sonra kemik dokuya dönüşüyor. Dolayısıyla ne oluyor? Boyca uzama duruyor. Hatta erken ergenliğe giren insanlarda östrojen ve testosteron hormonları bu kemikleşmede etkili olduğu için daha erken kemikleşiyor ve boyca uzama erken yavaşlıyor onlarda. Şimdi iskelet üzerinde bunları gördük. Şimdi de Kemiği yapısına göre çeşitlerine bakalım ve özelliklerini bu şekil üzerinden inceleyelim. Sonra e, konumuzu altta yazı üzerinden de tekrar etmiş olacağız. Kemiği biz yapısına göre süngerimsi ve sıkı kemik olmak üzere iki gruba ayırarak inceleyeceğiz. Sıkı kemiğin diğer adı sert kemik. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Sıkı kemik ya da sert kemik dediğimiz kemik doku uzun kemiklerin gövde kısmında ve baş kısmının etrafında, kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemiklerin de dış kısmında bulunuyor. Süngerimsi kemik ise uzun kemiklerin bu boyun kısmında, gövde kısmında bulunmuyor. Nerede bulunuyor? Baş kısmında bulunuyor. Kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemiklerin ise iç kısmında bulunuyor. Şimdi burada sıkı kemikten şöyle bir büyüterek kesit aldığımızı düşünelim ve enine kesitte nasıl yapılar var bunları görelim. Şu anda sıkı kemik dokuya bakıyoruz. Sıkı kemik dokuda bakın şu şekilde halkasal birimler var. Bu halkasal birimlere osteon diyoruz. Osteon. Buradaki halkasal birimlerin içinde neler var şimdi görelim. Osteonun ortasından bir kanal geçiyor bakın. Şu şekilde boyuna kanallar var. Şu şekilde her bir osteonun içinde kanallar var. Boyuna uzanan bu kanallara Havers kanalı diyoruz. Onları enine olarak birbirine bağlayan kanallara da Wolkman kanalı diyoruz. Bu Havers ve Wolkman kanallarının içinde kan damarları ve sinirler var. Yani kemik hücreleri bu kanallardan beslenmiş oluyorlar. Bu halkasal yapılara baktığımızda şu şekilde yıldız şeklinde hücreler olduğunu görüyoruz. Sitoplazmik uzantılarla da birbirlerine uzanmış gibi gözüküyorlar. İşte bu hücrelerin adı kemik dokunun hücresi olan osteosit. Kemik dokunun ara maddesine ise ara maddeye osein diyoruz. Demek ki hücrenin adı, kemik doku hücresinin adı osteosit, ara maddesinin adı da neymiş? Osein. Peki bu osteosit hücreler bir onu yapan hücreler var, bir de yıkan hücreler var. Bu hücrelerin adını da yazalım. Osteosit yapımında görevli olan hücrelere osteoblast diyoruz. Yıkımında görev alanlara da osteoklast hücreleri diyoruz. E, gençlik döneminde yapım olayları yıkım olaylarından fazla, yaşlılık döneminde ise yıkım olayları daha fazla olarak gerçekleşiyor.
Osteoblast hücreleri bölünme özelliğinde bakın, fakat olgunlaştıklarında ve osteosite dönüştüklerinde artık bölünme yeteneklerini kaybetmiş oluyorlar. Osteosit dediğimiz kemik hücreleri dediğim gibi buradaki kanalların içindeki kan damarlarından beslenebiliyorlar. Buradaki kemik hücreleri lakün dediğimiz boşluklarda bulunuyor. Onu da burada söylemiş olalım. İşte e, sıkı kemik dokunun yapısı bu. Süngerimsi kemikte peki ne fark var? Süngerimsi kemikte Havers ve Wolkman kanalı dediğimiz bu kanallar yok. Buraya da dikkat. Şimdi şekil üzerinde anlattıklarımı yazı üzerinden de şöyle kısa bir tekrar yapmış olalım. İnsanda kemikler embriyo döneminde kıkırdaktan oluşur. Hatta hiyalin kıkırdaktan oluşur. İlerleyen derslerimizde bu çeşitlerinden bahsedeceğiz. İlerleyen dönemlerde bu kıkırdak yapılar kemikleşmeye başlar. Kemik dokuyu oluşturan hücrelere ne denirmiş? Osteosit, ki bunların yapımını sağlayan hücrelere osteoblast, yıkımını sağlayan hücrelere de osteoklast diyoruz. Hücreler arası maddeye osein diyoruz. E, kemik dokuda gençler inorganik madde miktarı e, fazladır. Sonra organik madde, sonra da su. E, miktar olarak çoktan aza sıralarsak bu şekilde e, miktarlarını sıralayabiliriz. Osein organik maddelerden ve inorganik tuzlardan oluşuyor. Neydi osein? E, ara madde. Osteositler yıldız şeklindeki hücrelerdir ve osein içindeki lakün denen boşluklarda yer alıyorlar. Ayrıca o halkasal yapılara da ne diyorduk? Kemik dokunun yapı birimi olan halkasal yapılara osteon dedik. Kemik doku sert yani sıkı kemik ve süngerimsi kemik olarak iki çeşit olarak karşımıza çıkıyor. Sıkı kemik doku uzun kemiklerin neresinde bulunuyor bakın? Gövdesinde, baş kısmındaki süngerimsi kemiğin üzerinde ve tüm kemiklerin dış yüzeyinde bulunuyor. Yani kısa yassı ve düzensiz şekilli kemiklerin, ayrıca uzun kemiklerin yine dış kısmında bulunuyor. Fakat uzun kemikte bir fark var. Biraz sonra şekil üzerinde anlatacağım. Kemik doku içinde boyuna uzanan kanallara ne dedik? Havers kanalları dedik. Bunları enine bağlayan kanallara da Wolkman kanalları dedik. Bunların içindeki kan damarları ve e, sinirler osteositlerin beslenmesinde görev alıyorlar. Kan damarlarından besin ve oksijen alıyor osteositler. Atık maddelerini yine aynı yolla kana veriyorlar. Süngerimsi kemik dokuya gelince Havers ve Wolkman kanalları süngerimsi kemik dokuda yok. Nerede bulunur? Uzun kemiklerin baş kısmında, kısa ve yassı kemiklerin iç kısmında yer alıyor.
E, gözenekli boşluklu bir yapısı var. Sıkı kemik gibi aşırı böyle sıkı e, adı üstünde dizilmiş bir yapısı yok. Aralarında boşluklar oluşturmuş. İşte bu gözenekleri arasında kan hücrelerini üreten kırmızı kemik iliği bulunuyor. Kırmızı kemik iliğinde işte al yuvar, ak yuvar, kan pulcuğu gibi kan hücreleri üretilebiliyor. Süngerimsi kemik dokuda Havers ve Wolkman kanallarının olmadığını unutmayın. Çünkü biliyorsunuz sorularda bunların arasındaki farklar karşınıza çıkacak. Şimdi biz kemikleri e, şekillerine göre gruplandıralım. Nasıl gruplandırdık? Uzun kemik, kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemik olarak dört farklı gruba ayırdık. Şimdi biz uzun kemiğin yapısına bir bakalım. Nerelerde bulunduğunu biraz önce iskelet üzerinde belirtmiştim size. İşte kol ve bacaklarımızda boyları enlerine göre uzun olarak bulunan, ilik kanalı ve sarı ilik bulunduran kemiklere biz uzun kemikler dedik. İşte kolumuzdaki pazu kemiği, bacağımızdaki uyluk kemiği, parmak kemiklerimiz uzun kemiklere örnek. Şimdi yapısına bir bakalım. Uzun kemiklerin şu kısmına gövde diyoruz arkadaşlar. Şu şişkin olarak bulunan kısımlarına da baş kısmı diyoruz. Uzun kemiğe baktığımızda buradaki gövde kısmında bir kanal olduğunu görüyoruz. İçinde sarı iliği bulunduran bir kanal, ilik kanalı ve içindeki şu sarı yapıya da e, sarı ilik diyoruz. İşte bu sarı kemik iliği ile ilik kanalı hemen işaretleyeyim bakın. İlik kanalı, sarı kemik iliği sadece uzun kemiklere özel, yani kısa yassı ve düzensiz şekilli kemiklerde yok. Hatta şunu da işaretleyelim. Bu mavi ile işaretlediğim kısımlar diğer kemik çeşitlerinde yok. Epifiz plağı da yine uzun kemiklere özgü bir yapı. Epifiz plağından bahsetmişken baş ve gövde arasında bakın bu şekilde renk farkını da görebiliyorsunuz. Kıkırdaktan yapılı bir bölge var. İşte bu kıkırdak yapı neyi sağlıyor? Boyca uzamayı sağlıyor. Şu şekilde bir ok koyayım. Bunu boyca uzamayı sağlıyor olarak kodlayın. Epifiz plağı belli bir yaştan sonra kemikleşiyor. Dolayısıyla boyca uzama kızlarda on sekizli, erkeklerde yirmili yaş civarında duruyor ve boyca uzama ondan sonra çok mümkün olmuyor. Hatta biraz önce bahsetmiştim. Östrojen, testosteron gibi üreme sistemiyle ilgili hormonlar bu epifiz plağının erken kemikleşmesine sebep olduğu için e, ne oluyor? Erken ergenliğe giren çocuklarda boyca uzama erken yavaşlamış oluyor. Daha kısa boylu kalmış oluyorlar. Şimdi devam edelim.
Baş kısmına baktığımızda en dışta önce bir kıkırdak yapı olduğunu görüyoruz. Bakın e, burada kıkırdak bir yapı var. Sonra sıkı kemiği görüyoruz. Sonra da gözenekli bir yapı olan süngerimsi kemik dokuyu görüyoruz. Süngerimsi kemik doku nerede var demiştik? Uzun kemiklerin baş kısmında, kısa yassı ve düzensiz kemiklerin iç kısmında dedik. İşte bu süngerimsi kemiğin içinde kırmızı kemik iliği var. Bu kırmızı kemik iliği kan hücrelerini üretebiliyor. Özellikle al yuvarı yazıyorum buraya. Çünkü ilerleyen konularda kırmızı kemik iliğinde al yuvar üretimi ile ilgili çok bahsedeceğiz. Özellikle böbreğin sentezlediği bir hormon var. Eritropoietin dediğimiz. Bu hormon kemik iliğini uyardığında orada al yuvar yapımını artırabiliyor. Şu eklem kıkırdağı kısmından da biraz bahsedeyim. Bir sonraki derste oynar eklemi anlatırken uzun uzun anlatacağım ama eklem kıkırdağı uzun yıllar boyunca eklemde yük taşıyacak ve ağrısız hareketi sağlayacak bir yapı aslında. Burada oynar eklemlerin bulunduğu yerlerde kemiklerin birbirine bakan yüzleri kıkırdak bir bölgeyle bakın kaplanmış durumda. Kaygan bir yapı bu ve birbirine sürtünmesi engellenmiş oluyor. Eğer yıllar içinde eskiyerek önce yumuşayıp sonra saçaklanarak dökülürse altındaki kemik ortaya çıkıyor. Halk arasında kireçlenme olarak bilinen bir duruma sebep olabiliyor. İşte önce ilaç tedavisi, sonra ameliyatla bu durum düzeltilmeye çalışılıyor. Fakat gerçekten önemli bir yapı. Yapısı da hiyalin kıkırdak yapısında. Şimdi e, gelelim şu kısma. Biraz daha böyle büyütülmüş haliyle baktığımızda görüyoruz ki ilik kanalı içinde sarı kemik iliği var. Sarı kemik iliği ile ilgili biraz tartışmalı bir konu, e, görevleriyle ilgili. Fakat yağ e, sentezi konusunda görevini söyleyebilirim. İşte akyuvar üretiminde de görevli olabileceği e, söyleniyor ama e, bu konuda dediğim gibi araştırmalar devam ediyor. Kemiğin etrafını saran ve tüm kemik çeşitlerinde bulunan bir yapı var. İsmi periost. İster uzun kemik, ister kısa yassı ve düzensiz kemik olsun, hepsinin dışında işte bu periost dediğimiz yapı var. Periost neyi sağlar? Hemen oku bu şekilde yapayım. Bakın epifiz plağı boyca uzamayı sağlıyordu. Fakat periost enine büyümeyi sağlar. Başka neyi sağlar periost? E, onarımı sağlar. Mesela kemik kırıklarında, kemiğiniz kırıldığında e, kemiğin doğrultusunu aynı hizaya getirir hekim ve etrafını alçıyla e, kaplar hareket etmesin diye. Orada periost e, onarım yapar ve kemik kırığını düzeltir. Başka ne yapar? Beslenmesini de sağlayabilir. Neden? Çünkü kan damarları var bakın yapısında. Dolayısıyla kemiğin beslenmesinde, onarımında, bir de enine büyümesinde görevli. Periost enine, epifiz plağı boyca büyümeyi sağlıyor. Bunları unutmayacağız. Şimdi gelelim bütün bu anlattıklarımın yazı kısımlarına. Bir de yazı üzerinden bakalım. Nerelerde bulunuyormuş uzun kemikler? Kol ve bacaklarda, uyluk, kaval, baldır, pazu, ön kol kemiği, dirsek kemikleri, parmak kemikleri bunlar uzun kemikler. İki ucu şişkin, silindirik şekilli kemikler bunlar. Baş kısmının yüzeyi kıkırdak doku ile kaplı, iç kısmında ise süngerimsi kemik doku var. Bu dokunun boşluklarında kırmızı kemik iliğini gördük ve burada kan hücrelerinin üretildiğinden bahsettik. Gövde sıkı kemik dokudan oluşuyor. Dış kısmında periost, diğer adı kemik zarıdır. Bunu da bilin arkadaşlar. E, periostta bol kan damarı ve sinir bulunuyor. Kemiğin enine büyümesini sağlıyor. Yenilenmesini ve onarılmasını, yine beslenmesini sağlıyor. Uzun kemiklerin baş ve gövde kısımları arasında kıkırdak yapılı bir epifiz plağı olduğunu söyledik. Bu da neyi sağlıyordu? Boyca uzamasını sağlıyor. E, epifiz plağına kıkırdak büyüme bölgesi de denir. Androjenler, mesela bunlardan bir tanesi testosteron. Yine östrojen, epifiz plağın kemikleşmesine neden oluyor. Biraz önce bahsettik. Erken ergenliğe girenlerde boyca uzama erken yavaşlıyor sırf bu yüzden. Şunu unutmayacağız gençler. İlik kanalı ve sarı kemik iliği, ayrıca epifiz plağı sadece uzun kemiklerde bulunur. Diğer kemik çeşitlerinde bulunmaz. Şunu da unutmayacağız. Periost kemiğin enine büyümesini sağlıyor. Epifiz plağı ise boyuna büyümesini sağlıyor. Evet, şimdi bu sayfayla ilgili biraz soru çözün. Yan sayfadaki soruları çözün. Daha sonra e, yine kemik çeşitleriyle, sonrasında da kıkırdak doku ve eklemlerle konumuza devam edeceğiz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.